Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Hush hush serisini yorumlayacağım ve küçük bir çekiliş duyurusu yapacağım. Videoya belki beni takip edenlerden sadece çekiliş duyurusu için gelenler varsa diye çekiliş duyurusu da hemen şimdi yapacağım, sonra bırakmayacağım. Arkadaşlar bir hafta içerisinde inşallah kargolar gelirse eğer kanalıma iki tane çekiliş videosu yükleyeceğim. Bir tanesi LGS ile ilgili olacak. Bir tanesi de okuma kitapları ile ilgili olacak. Ama şunu da söylemeden geçmek istemiyorum. İkisi de gerçekten çok küçük çekilişler. Ama hani daha önce hiç çekiliş kazanmamış biri olarak aranızdan iki kişiye bu duyguyu yaşattırmak isterim. Şimdi ben videonun asıl konusu olan Hush hush serisi yorumuna geçmek istiyorum. Evet arkadaşlar, Becca Fitzpatrick'in yazmış olduğu Hush hush serisi 4 kitaplık bir fantastik seri. Açıkçası benim okuduğum bazı fantastik seri veya kitaplarda fantastik ögelerle ilgili aklımda soru işaretleri kalabiliyordu. Ama yazar Hush hush serisinde hani böyle bir sorun yaşamamış. Çünkü mesela fantastik öge olarak melekler var, nefiller var, işte ne bileyim Heşvan ayı var. Yani eğer siz özellikle birinci kitabı üstünkörü bir şekilde okumazsanız her şey kafanızda oturuyor. Yani aklınızda pek bir soru işareti kalmıyor. Şimdi çok kısaca serinin bir konusundan bahsedeyim. Nora adında 16 yaşında bir kız karakterimiz var. Yanlış hatırlamıyorsam bir biyoloji dersinde Patch'le sıra arkadaşı partner gibi bir şey oluyorlar. İşte Patch sürekli Nora'nın karşısına çıkıyor, sürekli karşılaşıyorlar ve aşık oluyorlar. Yani bu spoiler değil. Ama şöyle bir şey var. Patch bir insan değil, Patch bir kovulmuş melek. Ve aslında Nora'nın bu dünyayla tanışmasını, işte birlikte maceralarını falan okuyoruz. Şimdi eğer siz çok fazla böyle fantastik seri falan okuyorsanız, hani konusu buna benzeyen bir fantastik seriye denk gelmiş olabilirsiniz. Bunu klişe bulmuş olabilirsiniz ya da bulacak olabilirsiniz. Ama ben daha önce hiç meleklerle ilgili falan böyle bir seri okumadığım için bana gayet özgün geldi. Ve şunu da söylemek istiyorum. Seri çok akıcı bir seri. Yani sessizlik dışında her kitabı bir günde okudum. Yani Fısıltıyı, Çığlığı, finali toplam 3 günde bitirdim. Ama sessizliği, sadece sessizliği okumak benim bir haftamı aldı. Bunun sebebini de sessizlikten bahsederken açıklayacağım. Şimdi çok kısa bazı karakterlerden bahsetmek istiyorum.
Seride V diye bir karakterimiz var. Nora'nın en yakın arkadaşı. Çok komik, böyle çok güzel bir karakter. Çok tatlı bir karakter. Ve seriye çok tatlı, çok hoş bir hava katmış bence. Hatta bence seride V'ye daha fazla yer bile verilebilirdi. Yani gerçekten çok güzeldi, çok zevkliydi V'nin sahnelerini okumak. Marcy ve Hank Miller diye karakterlerimiz var. Bu karakterlerden nefret edeceksiniz. <laughs> Yani direkt o kadar net. <laughs> Çünkü evet, neyse çünküsünü söylemeyeceğim ama baba kız bunları sevmeyeceksiniz. Ve Scott diye bir karakterimiz var. Ben kiminle konuştuysam, bu kitabı okuyan kimle konuştuysam, arkadaşlarım olur, başkaları olur. Scott'ı ilk başta hiç sevmiyorlar ama sonlara doğru, sonralarda çok seviyorlar. Ben Scott'ı serinin en başından beri çok seviyordum. Çığlık'ta sanırım seriye katılmıştı Scott. Ve normalde Çığlık'ta işte genelde herkes sevmiyor. Ama ben Çığlık'ta bile çok sevmiştim Scott'ı. Ve hatta finaldeyken hani Scott'ı gerçekten çok seviyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Şimdi kitapları böyle teker teker birazcık tanıtmaya geçiyorum. Evet arkadaşlar, serinin ilk kitabı Fısıltı. 415 sayfa, yaklaşık hepsi böyle 400 sayfa civarında kitapların. Şimdi şöyle, Fısıltı bence en güzel kitaptı. Yani bu serinin en güzel kitabıydı. Çünkü bu kitapta Nora ve Patch tanışıyorlar. Nora Patch'in dünyasına giriyor. O dünyayla tanışıyor. Ve hani bu vesileyle biz de aslında o dünyayı tanıyoruz. Ve ben böyle fantastik ögeleri çok fazla sevdiğim için yani bana birinci kitap gerçekten çok güzel geldi. Böyle çok aydınlanıyorsunuz falan bazı yerlerde. Çok güzel bir kitaptı bu. Şimdi ikinci kitaba geçeyim. Çok kısa geçiyorum çünkü hiç spoiler vermemeye çalışıyorum. Yani yoksa otursam hani dakikalarca konuşurum belki ama dediğim gibi spoiler vermek istemiyorum. O yüzden çok yüzeysel anlatıyorum. Şimdi Çığlık'a geçeyim. Evet, Çığlık da ikinci kitabımız. Bu kitapta genellikle Nora ve Patch'in arası bozuk. Ve bu kitapta yani tam anlamıyla Marcy'den nefret etmiştim. Ama yine de güzel bir kitaptı. Böyle nasıl desem entrika dolu bir kitaptı. Kitabın sonunda Hank Miller yani bombayı atıyor gidiyor. Ya gitmiyor da işte bombayı atıyor. <laughs> Kitapların arasında böyle hiç boşluk bırakmak istemeyeceksiniz. Hemen birini okuduktan sonra diğerini okumak isteyeceksiniz. Çünkü genellikle böyle çok heyecanlı bırakıyor Becca Fitzpatrick kitapları. Bu da çok güzel bir kitaptı. Şimdi sessizliğe geçelim.
Evet, Sessizlik'te 3. kitap. Şimdi bu kitap benim için birazcık yavaş ilerlemişti. Çünkü bir sebepten ötürü Nora hafızasını kaybediyor bu kitapta. Ve işte bu melekler, nefiller dünyasıyla yeniden tanışıyor. Ama fısıltıdayken de tanışıyordu ama biz bu sefer fısıltıda, yani bilmiyorduk fısıltıda o dünyanın nasıl bir dünya olduğunu. Biz de Nora ile birlikte o dünyaya giriyorduk. Ama biz bu sefer yani biliyoruz neler olduğunu. Sadece Nora'nın anlamasını okuyoruz ve birazcık sinirlendim ben. Yani artık anla falan oldum böyle. O yüzden benim için biraz yavaş, akıcı değildi. Ama yine de kötü bir kitap kesinlikle değildi yani. Evet, videonun başlarında da söylemiştim. Finalde, yani son kitapta Scott'ı gerçekten çok seviyorsunuz. Yani ben çok sevmiştim tabii. Yani bütün videoda kendi adıma konuşuyorum ama yine de belirteyim, onu çok sevmiştim. Ve kitabın sonlarına doğru böyle en sonlarda bir olay sizi çok üzüyor. Ama aynı zamanda en sonda çok beklenmedik ve şaşırtıcı bir şeyle karşılaşıyorsunuz. Ama tabii mutlu oluyorsunuz bunda. Bu kitapta Nora çok akıllıca davranışlar sergiliyor ve siz böyle gururlanıyorsunuz. Diğer kitaplarda daha çok böyle Nora dünyayı anlamaya çalışıyordu. Özellikle bir de. Ama diğerlerinde de böyle sahneler vardı. Bu kitap yani resmen Nora'nın kitabıydı diyebilirim. Çok Nora sahneleri çok fazlaydı ve dediğim gibi çok böyle akıllıca hareketler yapıyordu. O yüzden çok güzel bir kitaptı finalde. Bittiğine çok üzülmüştüm serinin. Evet, Hush hush serisi böyleydi. Bence gayet güzel bir seriydi. Çok akıcıydı. Eğer fantastik kitapları, serileri seviyorsanız okumanızı öneririm. Yani şunu da söyleyeyim. Ben bu seriyi yaklaşık bir sene önce okumuştum ama bazı kitaplarda mesela şey oluyor. Serilerde de öyle oluyor. Mesela okurken çok seviyorsunuz ama sonra bakıyorsunuz artık böyle size o kadar ilgi çekici gelmiyor. Mesela Karantina'yı da okumuştum. Karantina'yı okuyalı 1,5 sene oldu galiba. Hani okurken deli gibi sevmiştim. Ama şu an mesela bana o kadar ilgi çekici, çok güzel gelmiyor. Bu belki okuma tecrübeleriyle ilgilidir, belki yaşla ilgilidir. Ama bazı kitaplar böyle zaman geçtikçe size o kadar ilgi çekici gelmiyor. Ama bence bu seride öyle bir şey söz konusu değil. Ben okuduğum zaman çok sevmiştim. Hani şu anda gayet sevdiğim bir seri. O yüzden dediğim gibi fantastik serileri falan seviyorsanız, zaten anlattım. Konusu ilginizi çektiyse alıp okuyabilirsiniz. Bu seriyi gayet öneriyorum. Bu videom bu kadardı.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz videoyu <laughs> beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Çekiliş videolarını kaçırmamak için de kanala abone olduktan sonra zil butonunu tıklarsanız çok güzel olur. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere diliyorum.